Ford Focus Garage kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere araçlarımızda bulunan Z-Rod'ların değişimini göstereceğim. Z-Rod dediğimiz parça 15 numara civata tutuyor. Bunun arkasında da yine 15 numara civata var. İlk önce civataları gevşetiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda Z-Rod'umuz, eskisini çıkarttık. Eskisi şu an elastikiyetini kaybetmiş. Yanlardan lastik açılmış, yırtılmış ve yenisiyle değiştireceğiz. Aldığımız parça bu arkadaşlar. Ford Focus araçlarımıza uygun Delphi üretimi bir Z-Rod. Şimdi bunu değiştireceğiz. Bunun da dikkat edecek hususu arkadaşlar, bunları aynı anda ikisini birden değiştirmemiz gerekiyor. Yani Z-Rod'larını işte bir tanesini değiştirip öbürünü değiştirmeme gibi bir lüksümüz yok. Bunları değiştirme işlemine girdiğimiz zaman ikisini birden değiştirmek zorundayız. Evet, poşetimizi açıyoruz arkadaşlar. Yani altta bir desteğimiz olmazsa bunu takmakta zorlanırız. Çünkü anca bu şekilde destek, bu şekilde giriş yapıyor arkadaşlar içeriye. Evet. Şu anda allen anahtar taktığımızdan dolayı da açık anahtarla şu anda civatamızı sıkıyoruz. Lokma kullanamıyoruz o yüzden. Evet, şu anda sıkılığını sağladık. Şimdi alt tarafı aynı şekilde sıkacağız.
Değişimi tamamladık arkadaşlar. Şu anda tekrar gerisin geriye lastiğimizi yerine monte edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer lastiğe geçtik. Bunda da aynı şekilde bir ABS sensörünün hortumu var. Kablosu daha doğrusu. Şimdi onu çıkartıyoruz. Onu bu şekilde yerinden çıkartalım ki herhangi bir zarar görmesin. Daha sonra tel fırçayla civatanın üzerindeki tozu toprağı temizliyoruz. Azıcık 404 yağlayıcı sıkıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken husus arkadaşlar, önce şu alini takacağız ki göbekten dönüş yapmasın. Yoksa yaptığımız işlem boşuna oluyor. Yani biz vidanın döndüğünü zannediyoruz ancak vida boş dönüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer aleni takmazsanız vida boşuna dönüyor. Yani söktüğünüzü zannediyorsunuz ancak sökülmüyor. Evet, vidamızı çıkarttık. Bu işin püf noktalarından bir tanesi arkadaşlar, bu şekilde kolu kaldırmak. Yani diskin altından destek veriyoruz ki başka türlü çıkmaz. Bu şekilde bir tanesini çıkarttık.
Evet arkadaşlar, Z-Rot değişimini tamamladık. İki tane Z-Rot çıkarttık. Yeni iki tane Z-Rot'umuzu taktık. Bu işin gene dediğim gibi püf noktası civatayı çıkartırken civata arasına alyan takmak. Ayrıca hidrolik krikoyla fren diskinin arka tarafından destek vererek yukarıya doğru çıkartmak. Çıkarttığınız zaman Z-Rotlar zaten boşa çıkıyor. Ondan sonra sökmesi ve takması kolay oluyor. ABS kablosunu da tekrar yuvasına takmayı unutmuyoruz. Evet, Ford Focus Garage kanalından bugünkü videomuz buydu arkadaşlar. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.